Herkese tekrardan Bali'den selamlar, sevgiler. Bir önceki Tayland videosunda söylemiştim Bali'ye geri döneceğim diye. Omuzumdaki ağrılar devam ediyordu. İşte motor kazası olmuştu, o olmuştu, bu olmuştu falan derken Bali'ye geri geldim. İyi de yapmışım. Güzel, doğru bir karar. Çünkü e, burada biraz dinlenmem gerekiyor. Ama tabii bol bol videolar gelmeye devam edecek. Burada villayı devralacağız. Benim kiraladığım villa ve benim bir ortak arkadaş var. O da aynı şekilde iki tane villa kiraladı. Oranın devrini alacağız. Orayı göstereceğim sizlere. Burada yaptığım işleri göstereceğim. Faaliyetleri göstereceğim. Bayağı faydalı videolar gelecek sizlere. Videoyu burada başlatma sebebim de bir süre önce ben burada ev inşaatı başlatmıştım ve gelişmeleri ilk baştan beri bunu paylaşıyordum. Ve şimdi artık bitti her şeyle ve sizlere şimdi kısaca evimin son halini göstereceğim. Bu şekilde böyle bir giriş. Hemen zaten salon ve mutfak böyle birlikte. Şöyle göstereyim. Burası da mutfak tarafı. Zaten küçük, yetmiş metrekare bir ev. Burası benim çalışma odası. Daha henüz tam sistemi oturtturamadık. Böyle yapacağız işte. Bakalım şu karşı tarafa. Burası da yatak odası. Tuvalet, banyo da burası. Evet. Küçük ama şık, güzel bir ev oldu. Benim asıl hayalimdeki ev çok büyük bahçeli. Tabii herkesin böyle hayalinde vardır ya işte bahçeli, havuzlu, ama bu evi de işte burada hem bakın burada da hemen e, eşimin ailesi oturuyor. O yüzden bu evi yaptırdık. Hem çocuklar burada bir seyahat ederken işte çocuklar burada rahat olsun. İşte veya buraya geldiğimizde ileride burada da bir evimiz olsun diye burayı yaptırdık. Şimdi bugün bir arkadaşla, Türk arkadaşla buluşacağız. Daha yeni geldi. Bir haftadır burada Bali'de. O da şirket açtı ve Bali'ye yerleşti. Kendisiyle sohbet muhabbet edeceğiz. Çok eğlenceli bir arkadaş. Göreceksiniz birazdan zaten. Hem kendisine sorular soracağım. Bakalım Bali'yi beğenmiş mi? O zaman yola çıkıyoruz. Hadi başlıyoruz. Arkadaş gelmiş şimdi, benim evin konumu şeye attım ona. O da <laughs> buralar bayağı dar diyor. Burası çıkmak sokak diyor galiba. Ben geldim ama diyor. Bakalım nerede? Ee, burada değil. Dur bakalım ya, kesin şuraya gitti veya şurada bekliyor.
Ha, buraya gelmiş. <laughs> Vay vay vay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Nasılsın abi?
İyi. Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Fethettik ya komple.
<laughs>
Bali, Bali'yi fethettik.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim çok şükür ya.
Bu arabayı mı kiraladın?
Ha, bunu kiraladım.
Mitsubishi.
Aynen.
Güzel.
dokuz bin baht. Bir aylık.
Bir aylık. dokuz bin. Baht değil.
dokuz bin baht.
Baht Tayland ya.
Baht Tayland.
Sen abi seyircilere doğru, <laughs> doğru düzgün bilgi.
dokuz bin rupi rupi.
Baht diyorsun şurada. dokuz bin rupi ne yapıyor? Dur ben hemen bir hesaplayayım. Yoksa seyirciler kızıyor biliyor musun? Söyle diyor şeyleri.
Ha.
Dur bakalım bir saniye. Seni iyi gördüm ya.
Ben iyiyim abi ya.
Dur bak.
Fethettim ya Bali'yi.
<laughs> Dur.
Ubud, e, Denpasar.
Şey, e, dokuz milyon bölü on beş, altı yüz dolar.
Aynen.
altı yüz dolar bir ay.
Bir aylığına Jeep, bir de lüks bir araba yani, daha sıfır gibi araba.
Şeyde e, sen ne diyecektim? Sağ direksiyon, direksiyon sağda ya, sen hemen alıştın mı? Nasıl?
Hemen iki güne iki güne alışıyorsun, bir güne alışıyor.
Değil mi? İnsan çok zormuş gibi bir şey oluyor ama bende de aynen öyle olmuştu.
Evet. Ama bu yedi kişilik bir Jeep.
Öyle mi?
Arkada da var koltukları. Şöyle açayım. Seyirciler de görsün ama bu yedi kişilik tam bir aile şeyi yani. Arkada da koltukları var. Eğer aileyle geldiğin zaman burada açıyorsun.
Hmm.
Koltuklar açılıyor hemen. Burada ayrı bir koltuk yeri var. Açılıyor yedi kişilik.
Vallahi buraya şeyi at yatarsın burada. Ha, kamp yap, değil mi?
He.
Şey gibi güzel. Ama işte buranın, ama bu çok büyük değil. Ya burada yollar dar ya. Ben sevmiyorum büyük arabayı Bali'de.
Ee, bence Sigaraca'nın yolları daha büyük. Ubud.
O berbat. Ubud.
Berbat.
Aman aman, Ubud en zor.
Ubud. Denpasar yine güzel.
Ya yes. Oh sorry. Ah, yeah, yeah.
Denpasar falan güzel yine hani ama Ubud felaket. Yani felaket.
Bu bayağı zor gerçekten.
Hele hele böyle bir araçla zor yani.
Bir gün Ubud'da gidiyorum, beni navigasyon bir yola soktu. Pazarmış, tamam mı? Böyle var ya, milim milim böyle eşyalara dokuna do ya abi yarım saate çıkamadım, kafayı yedim.
Evet. Yol aşırı dar.
Bundan sonra Ubud'a gidiyorum, ne yapıyorum biliyor musun? Hemen bir park yeri tespit ettim. Arabayı bırakıyorum, araba kullanmıyorum ben Ubud'da.
Öyle, ben de öyle yapıyorum.
Yok abi, bu araba orada kullanılmıyor.
Otelle bayağı arası uzak bir de e, otoparkın.
Ha?
Otoparka park ediyorum. Oradan yayan geçiyorum.
Evet ben de öyle. Hiç uğraşılmıyor Ubud.
Yani bir tane büyük bir otoparkı var oranın.
Hı hı.
Oraya park ediyorum. Otelime yürüyerek gidiyorum.
İyi, süper. Hadi gidelim.
Gidelim.
Evet, şimdi daha geldiği bir hafta oldu. Kendisine burada ehliyet işini hallettik. Bir ehliyetini gösterecek sizlere.
Hem de ikisini de aldım. Hem motor ehliyeti hem
Evet.
hem motor ehliyeti hem evet.
Şu bilgilerini kapat.
Şunu kapat.
Şöyle.
Aynı. Heh.
Hem motor ehliyeti, hem motor ehliyeti hem araç ehliyeti.
Bakın. Bakın ehliyet. Heh.
İkisini de birden aldım.
Ve şunu da hemen söyleyelim. Burada ehliyet böyle çözülüyor. Bu konuyu da kapatmış olalım burada.
Evet.
Fazla şeye gerek yok. Alınıyor yani, gördünüz, buyurun adam almış.
Ya hem de geldikten bir hafta sonra.
Yani <laughs> oluyor bu işte. Hepsi oluyor. <laughs>
Gelir gelmez.
Her şey mümkün. Arkadaşlar hiçbir şey. Aynı zamanda şirket açtı. Burada yaşamaya başlıyor. İleride ev alacak, araba alacak. Yani burada hayatını kurmaya geldi. Yani burada yaşamaya geldi.
Evet.
Böyle birazdan Bali'yi nasıl buldu, nasıl hissediyor, bunlar hakkında da konuşacağız. Şimdi yola çıkıyoruz. Vallahi hızlı çıktın sen ha. Araç maraç hemen her şeye daldın.
Abi her şey biz e, ehliyetimizi aldık ha, görüyorsun.
Bravo.
Ehliyet tamam. Araba tamam. Hele bir de şirket şey yaptıktan sonra tamam, evimizi, arabamızı, her şeyimizi alırız buradan. Yaşamaya devam.
İyi güzel.
Ama Bali'nin insanı gerçekten muhteşem yani, öyle dolandırayım falan olay olmuyor ama taksiciler tabii e, bence taksiciler biraz fazla söylüyor bana göre.
Ya o her yerde öyle ya.
Aynen.
Burada da öyle taksiciler.
Turist gördüğü zaman taksiciler de genelde taksiye ben bir e, kız arkadaşlarım bana şeyi öğretti, bir program var.
Şey yönden.
Hiç taksiye binmiyorum, çağırıyorum, fiyatını da oradan seçiyorum. O daha iyi sistem.
Şey mi? Neydi o ya?
Programın adını unuttum ama e, İngilizce yazıyor.
InDriver.
InDriver.
Ha bak.
Evet. Onu kullanıyorum.
InDriver güzel.
En iyisi o yani. Onun haricinde taksiye binmiyorum zaten. İlk geldiğim sıralar bindim.
Sen zaten geldikten üç gün sonra falan arabayı aldın değil mi?
Öyle öyle. Araba kiraladım aynen.
İyi. Şimdi e, arkadaşın şöyle, sen bu arada birazdan konuşuruz da Ankara'dan geldi. Onun şirketi şu anda başladı ama açılmadı daha. Şimdi şirket açılımı üç ay sürüyor ya. O da ben beklemek istemiyorum arkadaşım. Ne yapacağım? E şimdi normal turist olarak geldi buraya. Şimdi ne yapacak? Bu dönemde şirket açılana kadar burada turist olarak iki ay kalma hakkı var. Dolduğu zaman da işte bir Malezya, Singapur veya herhangi bir yere e, giriş çıkış yaptığı zaman tekrar iki ay hakkı var. O zamana kadar zaten şirket açılıyor. Bu şekilde çözüyoruz. Yani beklemek istemiyorsanız gelip burada turist olarak, yani şirket açıldığı, başladığı zaman siz gelip burada turist olarak takılabiliyorsunuz. Onda sıkıntı yok. Ee, sadece açıldığı zaman giriş çıkış yapılması gerekiyor. Böyle. Durum bu.
Ama Ubud'un yolları gerçekten çok kötü.
Biz
Çok kötü durumda.
ya zaten şöyle, eğer araç kullanacaksan Ubud'da kullanmayın. Yani ben e, kullanmayın değil, kullanamıyorsun zaten. Yol yok yani. Gerçekten yol yok.
Gerçekten.
O ana yol giriş, o Starbucks'ın var ya, bir tek orada kullanabiliyorsun.
Ana yollar bile böyle. Büyük yollar.
Onun dışına girdiğin an bittin.
Öyle. Öyle.
Yollar dar, pazar kurulmuş, bir de navigasyon.
Sadece Denpasar'ın e, trafiğini çok beğendim. Yollarını.
Hı hı.
Onun haricinde e, burada güzel. Yani Sigaraca bölgesi de güzel.
Burayı iyi.
Evet, buranın yolları gerçekten güzel.
Ama o gelen yol nasıl ama manzara güzel yukarıda değil mi?
Çok güzeldi, muazzamdı.
Güzel.
Ben videoları aldım zaten orada.
Fotoğraf makinen yanında mı?
Yok, yanımda değil.
Hı.
Evet, çarşıya gidelim, bir yere oturalım, sohbet, muhabbet ederiz, konuşuruz, bilgi veririz, bakalım neler hissediyor, biz size aktarabileceği. O da ilk defa yurt dışına çıkıyor, doğru mu?
Doğru, ilk defa.
Yani o da tecrübelerini aktarsın. Ee, genç arkadaşlar var bizi izleyen, yaşıtlarımız var, bizden büyük abilerimiz var, ablalarımız var. Ya onlara fikir olur. Biz de burada tecrübelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Araba güzelmiş bu arada.
Araba gerçekten güzel. Geniş yani araba.
Geniş.
Ama Ubud'a bu araba gerçekten gitmiyor. Ubud'da bu böyle bir araba olmaz. Yani kullanamazsın Ubud'da böyle bir arabayı.
Bak arabayı nasıl kullanıyor? Aynaları kapatmış. Buradan bakıyorum diyor.
Evet, yoksa yani motorlar geliyor gidiyor. İki arabanın arasında motor geçerken insan tedirgin oluyor. Sonuçta hani ondan kaçayım derken e, direğe çarpabilirsin.
Hmm, şey. Şöyle yolu göstereyim biraz size.
Şu anda okuldan e, çıkıyor.
Evet, okul çıkışı.
Öğrenciler okul çıkışı.
Şurası okul çıkışı.
Bunlar lise okuyor, lise.
Evet, şimdi böyle bir mekana geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Bir şeyler içeceğiz. Hem de kendisiyle böyle <laughs> biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Evet, nasıl buldun Bali'yi? Biraz bahsedelim.
Bali gerçekten çok güzel bir yer. Ee, öncelikle Ubud. Ubud'un sadece trafiği biraz sıkıntı.
Hı hı.
Yani trafiğin haricinde her şey güzel. İnsanları çok iyi.
Evet.
Yani ben bu kadar hiç kendi sanki kendi memleketimdeymiş gibi oldum. Bir de dil bilmediğim halde.
Hı hı.
Yani dil bilmediğim halde her şeyi yapıyorum ben.
Hı hı. Ya gerçekten ha, onu da söyleyeyim. Bu arada sıfır İngilizcesi var. Bak, İngilizce bilmiyor. İşte bu da en çok sorulan sorulardan bir tanesi, tamam mı? İşte abi ben yola çıkacağım, işte dil bilmiyorum. Ben her zaman söylüyorum, bakın dil o kadar çok önemli değil. Mesela gittiğiniz yerde e zaten e şimdi biz buraya heh, ya veya biz şimdi buraya geldik değil mi?
Zaten Translate var. Translate'le
Menü var, şey var. Yani zaten ne istediğin belli. Bu e, parmağınla göstersen adam anlayacak zaten. Yani biraz atılgan olmak lazım.
yani.
Bak bu arkadaş mesela acayip atılgan. Hayatta şey olmaz yani, bu zorluk çekmez. Yani dil meselesi. Ama tabii ki dil öğrenilirse güzel bir şey yani, şey yapılma ama çözülmeyecek bir iş de değil. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ya kesinlikle ya e, şöyle söyleyeyim. Misal tavuğun chicken olduğunu herkes bilir. Türkiye'de bile gittiğin zaman Burger King'e diyorsun ki chicken.
Evet.
Yani Türkiye'de bile chicken diye söylüyorsun.
Hı hı.
Tavuk, chicken, tavuk.
Evet.
Bu.
Çok basit kelimelerle ilerlersin yani.
Yani e, misal taksiye mi bindin?
Go straight, düz git demek.
Evet.
Right, sağa dön demek.
Evet.
Left, sol. Adama böyle bile tarif edebilirsin. Yani hani öyle bir zorluğu yok yani.
Evet, evet. Hiç şeyden değil. Şimdi e, sen ilk geldiğinde ben Tayland'daydım. İşte sana dedim hani gelmek istiyorsan gel diye. Sen Tayland'a da geldin. Tayland'ı nasıl buldun? Bali ile kıyasladığın zaman.
Tayland, e, Tayland'da insanlar güzel ama hani ben bilmiyorum. Ya, yaşam yedikleri beni e, şey yapmadı kokudan. Sadece bir koku var orada. Bilmiyorum, yeni gittiğim için herhalde alışamadım o kokuyu.
Evet.
Sokaklarda yani bilmediğim bir kötü koku geliyordu her yerinde. Ama e, insanlar gerçekten oranın da güzel. Tabii ki de Bali apayrı bir yer.
Bali'de öyle bir koku var mı?
Yok, kesinlikle öyle bir koku yok.
Yok değil mi? O şeyde evet.
Öyle bir koku yok.
Ee, orada gerçekten Tayland'da bir ağır bir koku oluyor sokaklarda.
Evet, ağır bir koku.
Ee, bu neden kaynaklanıyor bilmiyorum ama artık oranın yağından şeyinden mi bir de altyapısından bilmiyorum ama o koku var ee, şeyde.
Evet. Ya e, bu şeyde Siam'de, Tayland'ın e, Bangkok'un merkezi Siam'de ben böyle bir timsah gibi bir şey gördüm. Merkezinde. E, suyun içinden çıktı.
Ay şeyde evet.
Ona bile şok oldum. Hani e, ilk gördüm, ilk defa görmüşüm öyle bir şey. Hani ben koşarak gittim polislerin yanına doğru. <laughs> İmdat falan.
<laughs>
Onlar bana gülüyor falan. Yani tims düşünsene, timsah bilmiyorsun ki, hiç görmemişsin de.
Evet.
Herhalde timsah dedim. Bağıra bağıra gittim o tarafa doğru. Koşa koşa.
<laughs>
Yani Tayland farklı bir yer yani, bilmiyorum ama
Tayland gece hayatını gördün. Ee, nasıldı?
gece zaten gerçekten ha e, Tayland'ın gerçekten e, gece hani gece ortamı bildiğimiz hani Türkiye'de pavyon hesabı gibi.
Sen bir şey söylemiştin hatta ya bura pavyon gibi dedin yani şey.
Pavyonla aynı şey seviyede. Nasıl? Girdin oturdun. E, yani bira içiyorsun bilmem ne. Yani yanına bayanlar geliyor. Bayanlar geldiği zaman zaten bira da içmiyorlar tahminime göre onlar. Aynı bizim e, pavyon usulü gibi. Pavyonlarda mesela gittiğiniz zaman yanınıza birisi oturduğu zaman onlar alkol içmiyor. Öyle enerji içeceği gibi bir şey içiyorlar. Onlar da öyle içiyor.
Hı hı.
Yani aynı pavyon hesabı gibi ama Bali'ye ben geldim. Bali'de gerçekten güzel kulüpler var. Hani böyle eğlenebileceğin yerler var. Ama e, Tayland tabii farklı. Oranın konsepti farklı. Çünkü anime kızlar var orada. Büyük bir ihtimal hani anime kızlardan dolayı fiyatlar öyle ab- biraz abartılı.
Hı hı.
Ama tabii ki de anime kızları görmek istiyorsanız orada yeri yani.
Evet. <laughs>
Ama buranın da tabii ki de Bali aynı evim gibi görüyorum ben bunu. Gerçekten samimi söylüyorum. Evim gibi oldu artık.
Şirketin açıldığı zaman ev almayı düşünüyor musun burada?
Kesinlikle.
Burada ev almayı ve burada yaşamayı düşünüyorsun.
Kesinlikle evde alacağım. Kesinlikle. Buradan gitmem bir daha ben.
Hı.
Türkiye'ye sadece ziyarete giderim.
Tabii orası bizim memleketimiz, ailemiz orada.
Yani memleketimiz.
Gideriz, geliriz.
Aynen. Ama kesinlikle ben Bali'den e, başka hiçbir yere gitmem.
Ama
Ölene kadar buradayım.
hı hı.
Taksilere de dikkat edersiniz. Taksilerin yani hepsi demiyorum ama İlla ki böyle fiyatı fazla çekiyorlar. Yani Türkiye'de olduğu gibi aynı. E, taksilere dikkat edin. Ben bir program indirdi bana kız arkadaşım. Buradan ayrıca bir kız arkadaşım da var.
Ha bu onu da söyleyelim, şey diyelim. Şimdi sen bekar bir adamsın.
Evet.
Buraya geldin. Ee, şimdi böyle mesela burada kızlarla tanışmak kolay mı? İşte şey olarak.
Çok kolay. Çok kolay. O kadar değil.
Seviyorlar değil mi? Bir de Türk dediğin zaman Türkleri seviyorlar değil mi?
Tabii ki de. Burada Türk yok denilebilecek kadar az. Bunu samimi söylüyorum. Hani ama Türkleri de çok seviyorlar. Hani Türk, Türkiye'liyim. Türkiye dediğin anda aa falan oluyor.
Ne diyorlar? Bak bir, bir şeyi biliyorlar.
<laughs>
Ne diyorlar?
Antalya diyor. Özellikle Antalya, İstanbul.
Ve ve Erdoğan.
Aa diyorum. Ee, <laughs> Erdoğan, genelde Erdoğan.
<laughs> Onu da söylüyorlar.
Evet, Tayyip Erdoğan da kesin.
O Erdoğan Erdoğan diyorlar değil mi?
Erdoğan. <laughs> Ama e, insanlar gerçekten sıcakkanlı. Yani sizi evine davet edebilecek kadar samimiler ve beni evine davet eden de çok oldu. Ha, ben gitmedim ama davet eden oldu yani evine.
Yalan konuşma. Gitmedim ayağına. Gidiyorsundur abi.
Yemin vallahi gitmedim.
Aa, şaka.
Sadece kız arkadaşlarımınkine gittim.
<laughs> Şaka. Aa, tamam.
Sıkıntı yok.
Aa, pardon öyle.
O kız arkadaşım ama dışarıdan tanıştı.
Aa, tamam. <laughs>
<laughs>
Şaka.
Ama e, <laughs> ama gerçekten yani buranın insanı sıcakkanlı.
Yakaladım ama değil mi? <laughs> Evet.
Gerçekten sıcakkanlı.
Ama biz de sıcakkanlıyız kardeşim. Yani biz de biz de iyi, şey iyi insanlarız yani.
Aynen. Ben Ankara'nın bağından korktum da geldim buralara.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Tabii şive yapıyor olabiliriz ama e, şimdi benim buradan bir kız arkadaşım var. Onlar bana İngilizce öğreteceğini ben onlara Türkçe öğretmeye başladım artık. Allah Allah falan diyorlar onlar. Yemin ederim. Allah Allah diyor kız bana. <laughs>
Evet, bizi izleyen genç arkadaşlarımız, yola çıkmak isteyen gençler var. Tabii çok bu yeni bir hayata başlamak isteyen yaşıtlarımız var. Tabii abilerimiz, ablalarımız var bizi izleyen.
Tabii.
Ee, böyle bir adım atmayı düşünen birçok insan var. Şirket açmayı düşünen ve buralarda yaşamak isteyen insanlar var. Böyle bir şey, yani sen ilk defa yurt dışına çıktın.
Ya benim görüşüm hani
Böyle e, kendi tavsiyelerin ne? Mesela yola çıkarken endişelerin var mıydı? Gerçekten gerek var mıymış bu endişelere?
hiç endişem yoktu. Ben zaten korkusuz bir insan olduğum için e, korkusuzum yani ben.
Hı hı. Hı
Onun için bir sıkıntı yaşamadım ama korkan e, kişilere de buradan diyorum gerçekten hani Bali gerçekten farklı yani. E, Türkiye'nin ben e, Serkan abiye de söyledim hani Türkiye'nin beş sene önceki hali. Nasıl paramız değerliydi. Şu anda e, Bali'nin de Endonezya'nın da yani parası gerçekten değerli. beş yıl önce bizim hem paramız değerliydi hem de hayat ucuzdu. Gerçekten bir tane yani yüz bin liraya ev alabiliyordun.
hı.
Şimdi yüz bin liraya sen bir yıllık kira yani araba alamazsın, Şahin bile alamazsın.
Araba alamıyorsun. Araba alamıyorsun. Evet.
Ha, şu anda burası öyle. Nasıl öyle? Mesela geliyorsun, parası değerli adamların gerçekten hani bizim Türk parasını verdiğin zaman Türk parasından değerli.
Hı.
Ama hayat ucuz.
Hı hı.
Aynı Türkiye'nin beş yıl önceki hali. Yani ev alabiliyorsun, araba al, hele hele arabalar o kadar uygun ki <laughs> gerçekten şok oldum.
Hı hı.
Ben araba kiraladım bir aylığına. Jeep yani, lüks yani. E, güzel bir araba. Türk parasıyla ne kadara denk geliyor? Hani ben normalde dokuz bin e, rupi verdim. dokuz milyon rupi.
Hı hı. altı yüz dolar yapıyor demiştik.
altı yüz dolar, evet. Ee, gerçekten bizim Türkiye'de öyle bir arabayı mümkün değil. Yani elli bin liraya bile kiralayamazsınız yani bir aylığına. Mümkün değil yani.
Vay be. O derece yani.
Yani arabalar kesinlikle ucuz ve evlere e, buranın evleri tabii Türkiye'ye göre biraz daha küçük. Ha, büyüğü de var illa ki, ben büyüklerine de mesela gördüm. E, mimar burada bir kız arkadaşım var. Endonezyalı. Dil bilmesek de oluyor yani. Ama e, o da mimar, bana evleri gösterdi. Var. E, yani mesela atıyorum on yıllık kiralık yer. Adam yüz bin dolar istiyor. Ama evi bir görün. Ev, ev değil yani orası. Bildiğimiz ultra lüks villa. Yani havuzu ayrı.
Yani tabii.
Havuz öyle küçük havuz değil yani normalde. Bayağı büyük bir havuzu var. Üç katlı triplex.
Ben her zaman söylüyorum bak abi, burada Bali'de beş dolara kalabileceğin hostel de var.
Var var. Ya ben
Ben seni götüreyim geceliği bin dolar. Şeyde otel.
ben otelim, otelimi kiraladım. dokuz bin liraya bir aylığına.
Hı hı.
dokuz bin T L'ye.
Hı hı. Bir aylığına.
Bir aylık.
Ya.
Yani otel bu.
Hı hı.
Ama e, Türkiye'de sen en kötü yere git. Mesela ben Sakarya'da gittim en son. Buraya gelmeden iki gün önce e, Türkiye'deyken Sakarya'ya bir otele gittim. Günlüğü iki bin liraydı. Günlüğü.
Günlüğü iki bin lira.
Tabii günlüğü iki bin liraydı. Bir de öyle şey değil, şehir merkezinde ultra bir lüks e, bir otel falan da değil. Normal sıradan bir otel.
Evet.
Günlüğü iki bin lira. Ben burada dokuz bin liraya bir ay kalabiliyorum.
Hı hı. Sen burada iş yapmayı düşünüyor musun yoksa e, bu şirketi sadece oturum almak için mi yap aldın?
Kesinlikle yapmayı düşünüyorum. Şu anda bir yıl beklemede kalacağım. Ben neden?
Gözle, gözlemleyeceğim.
Ee, tabii gözlemleyeceğim, hem de dil <laughs> yani dil de olmadığı için en azından dilimi, dili öğrenirim.
Evet. Hı hı.
Hem de etrafı gözlemlerim. Ondan sonra bir iş kesinlikle yaparım yani, yapacağım da.
Hı hı. O zaman tekrardan Bali'ye hoş geldin diyorum sana.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, bana da güvenip bu şekilde şirkette olsun şeyde olsun güvendin, bu adımı attın.
Yo, ben sana en başından beri güvendim yani.
Ee, teşekkür ederim. E tabii e, benden her zaman söylüyorsunuz arkadaşlar, e, işte paylaşsana oradaki gelen, ya herkes kabul etmiyor.
Rica ederim.
Mesela arkadaş kabul etti, sıkıntı yok dedi, ben de düşüyordum bu arada. <laughs> Ben de sıkıntı yok dedi, çekebilirsin dedi. E şimdi mesela burada çok güzel iş yapan e, bir tane Abiye biz şirket açtık, geldi restoran işi yapıyor. Ama eski işi varmış, beni çekme dedi. E şimdi ben o adamı çekemiyorum. Yani ben ne yapayım? Yani şey olarak izin vermiyor adam.
Yani.
Ama yakında biz şu anda e, geçenlerde dört kişinin şirketini yine teslim ettik. O kişiler de buraya geliyor ve ikisinden söz aldım. Onlarla beraber de video çekeceğiz. Bir tanesi bayan, o da gelecek. E, onunla da video çekeceğiz. Benimle çekebilirsin dedi. Hiç sorun değil dedi. E, sizlere burada nasıl yapıyorlar? İşte burada şirket açıldığı zaman gidip evrakları teslim almadan tutun her şeyi göstereceğim sizlere. Bu video buraya kadar olsun. Size böyle kısaca e, bir video hazırlamak istedim. Aynı zamanda da yeni gelen bir Türk burada neler hissetti, neler yaşadı, mutlu mu diye size bunu göstermek istedim. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Söylemek istediğim şey var mı?
Arkadaşlar e, herkese selamlarımı <laughs> iletiyorum buradan. E, Bali'ye gelmek isteyen kesinlikle gelebilir. Ha burada kimsenin başına bir iş gelmeyecek diye bir iş, şey yok. Ama güvenli bir yer. Benim görüşüm bu.
O zaman hepinize Bali'den selamlar, sevgiler.
Serkan Gürer. Onu derler Mix Big Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel.